Doğrusal bir yolda sabit ivmeli hareket yapan bir cismin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Doğrusal bir yolda demiş ama durgun halden mi harekete başlamış yoksa daha önceden bir hızı var mı bilmiyoruz. Şimdi bilindiği gibi iki tane matematiksel formülümüz var, denklemimiz var. Bir tanesi yol x eşittir İlk hızı var diye düşünüyoruz. V sıfır çarpı t. Hızlanıyorsa artı, yavaşlıyorsa eksi yazıyoruz buraya. bir bölü iki çarpı a t kare. A bildiğin gibi tacil ivme. İkincisi de hız. Son hız. Şöyle diyelim. Gerçi gerek yok. Son hız eşittir İlk hız. Hızlanıyorsa artı, yavaşlıyorsa eksi A T'dir. A T'dir. Şimdi bu birinci ifademiz, bu da ikinci ifademiz. Birinci ifademizi kullanacağız. Grafikten yararlanacağız. Şimdi bakalım buraya sıfırdan on iki metreye çıkmış aldığı yol. Bu delta x'tir. Ne kadar? on iki metre. Yerim dar. on iki metre yer değiştiriyor. Ne kadar? iki saniyede. Peki buna karşılık yazalım. Birinci on iki metre eşittir ve sıfır ilk hız var mı yok mu bilmiyoruz. Yoksa zaten sıfır çıkacaktır. T yerine iki yazacağım. Artı hızlandığı için bir bölü iki A T kare, T yerine de yine iki yazıyoruz. ikinin karesi. on iki iki çarpı V sıfır artı ikinin karesi dört, ikiye böl iki. iki A olacaktır. Denklemin her iki tarafını iki ile sadeleştirirsek eğer altı eşittir V sıfır artı A olur. Yani buradan iki gider, buradan iki gider, buradan iki gider. Yani ikiye bölünür, buradan altı kalır. Şunu elde etmiş oluruz. Buna benzer bir denklem daha bulmam gerekecek. Mesela sıfırdan kırka kırk metre yol gitti. O da dört saniyede.
Bu denklemi tekrar kullanıyorum. Şunu buradan bir çekeyim. Altı şurası olsun. kırk metre eşittir. V sıfır T yerine dört yazacağım. Artı bir bölü iki çarpı A çarpı dördün karesi. Şimdi burası ne yapar? Karesi on altı, ikiye böl sekiz. dört ile sadeleşir bunların hepsi. on eşittir. dörde bölünür ve sıfır. iki A kalır. Yanlış yapmadıysam böyle olur. Yani on altı ikiye böl sekiz. O gider, o gider. dörde bölünür on. Buradan dört gider. Ve sıfır artı A eşittir altı. Ve sıfır artı iki A eşittir on. Burayı eksiyle çarparsam eksi ve sıfır eksi A eksi altı olur. Ve sıfırlar gider, geriye A kalır. Ee, buradan da dört olur. dört metre bölü saniye kare. Hareketin ivmesi tacili dört metre bölü saniye kare olacaktır. Şimdi buradan ilk hızını da bulmamız mümkün. Ve sıfır artı A eşittir altı ve sıfır artı dört eşittir altıdan hareketin ilk hızı iki metre bölü saniye olarak çıkar. Ve buradan hız V eşittir V sıfır artı A T. İlk hız iki, ivme dört, süre üç. üç çarpı dört on iki, iki daha on dört olacaktır. on dört metre bölü saniye olur. üç saniye sonraki hızı. Yani şöyle bir şey olmuş. Bizim hız zaman grafiğimiz, çizmezsem olmaz. Burası saniye, burası metre bölü saniye olacak. sıfır, bir, iki, üç, dört. Gerçi bize üç saniye sormuş. üçüncü saniye sormuş. Ee, ilk hızı iki metre bölü saniye. Şuralardan dört kere dört on altı, iki daha on sekiz. Evet. Şurası on dört. Şu ikiden başlıyor. Bir de çizebilsem iyi olacak. Şöyle gidiyor. Tabi bu doğru olacak. Tam çizemedim. on dört burası on sekiz olur. bir dört çıkarsa burası on olur. Efendim bir dört çıkarsa burası altı olur. Arada yine dört var, iki kaldı. Vesaire vesaire. Neyse.